Maç iki takım futbolcuları arasında kavga çıktı. Ardından polis sahaya indi ve futbolcuya kafa attı.
Cizre Botan Spor, Silopi Gücü Gençlik Spor maçı kazanan amatör ligden bölgesel amatör lige yükselecek. Taraftar heyecanlı, futbolcular heyecanlı. Sevinen taraf Silopi Gücü oldu. Maç sonunda gerilim çıktı. Sahaya giren polis amiri futbolcuya kafa attı. Şırnak Şehir Stadyumu Silopi Gücü maçı bir sıfır kazandı. Maç sonrası iki takım futbolcular arasında kavga çıktı. Sahaya polis girdi. Olayları yatıştırmaya çalıştı. Sahanın güvenliğinden sorumlu bir polis amiri Cizre Botan Spor futbolcusuyla sözlü tartışma yaşadı. Tartışma sırasında polis amiri futbolcuya kafa attı. O görüntülerde cep telefonu kameralarına böyle yansıdı. Görüntüler kısa sürede sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Olay kamuoyunda tepki topladı. Resmi bir açıklamaysa gelmedi.
Osmanlı İmparatorluğu'nun otuz dördüncü padişahı Sultan ikinci. Abdülhamit'in soyundan olduklarını iddia eden yetmiş bir kişi mirasçı tespiti için on beş yıl önce veraset ilamı davası açtı. Mahkeme yetmiş bir kişinin Sultan ikinci. Abdülhamit'in mirasçısı olduğuna karar verdi ve gayrimenkullerin mirasçılara devrine kısıtlama getirdi.
Sultan ikinci. Abdülhamid'in